Çok doğru bir karar vermişsiniz Deniz Hanım. Buralarda dört mevsimi yaşarsınız. Sabah güneş, öğleye doğru yağmur, öğleden sonra böyle kar. Çok sevindim. Hepimiz adına sevindim.
Ama şimdi bir yer bulmak lazım.
Buluruz buluruz. Dağ taş ev yeri. Benim aklımda birkaç yer var. Gel bakalım.
Ali İhsan.
Efendim?
İşte burası harika. Tam istediğim yer. Dere kenarı.
Burası? Ama burası bizim Hayatilerindir. Pek özelliği yoktur.
Ama ben çok sevdim. Hemen alabilir.
Ha, biri daha var. Muhtar Ali. O da bu araziye talip olmuş. Hayatı satmıyoruz demiş.
Ama belki bana satar. Ben çok sevdim.
Vallahi hiç umudum yok.
Bir sorsak?
Senin güzel hatırın için Hayati'yi bir arayalım. Hayati, arıların padişahı. Ben diyorum ki sizin bu araziyi Dönüşe Hanım'a satalım.
Yok Ali İhsan ha, satmıyoruz ya. Deniz Hanım'a söyle kusura kalmasın ha. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Oo, Hayati kardeşim.
Yahu sana satılacak malımız yok Kocabaş Efendi. Ya şimdi Deniz Hanım'ı geri çevirdim. Sen niye çevirmeyeyim? Sen kendine ne sanıyorsun? Kocabaş.
Deniz Hanım mı? O da mı talipmiş?
Yok vallahi, nesini düşüneceğim? O arazi bizim güvencemiz. Satılık değil.
Neyin güvencesi ka? Evlendiğinden beri aynı sedirdesin. Bak bütün köy, biz de dahil o incecik televizyonlardan aldı, sizinki hala danadan hallice. Kas sağ elinle sıkıp sol elinle yalla yalla nereye kadar? Ekonomik yapmanın da bir haddi hududu var ya.
Satmıyorum.
Ama inat ettin be Hayriye. Kefenin de cebi yok ki. Siz Tahtalı köye gideceksiniz. Bay bahçeyi de elin oğlu damat da sizin o hayırsız oğlan yiyecek. Allah gecinden versin. Yarın öbür gün göçtün öte yana. Adalet de tırtıklar bir köşesinden elbet.
Adalet?
Haydi daha bitirelim şu mevzuyu. Sat bahçeyi bize olsun bitsin.
Yok dedim bizim satılık yerimiz.
Vallahi Adalet'in adını duyar duymaz Hayriye'nin suratı böyle süt mısırı gibi oldu. Dedim arsayı kaptık. Ama yine de tuttu kendini.
Ya sen de kardeşini karıştırmayaydın keşke işe ya.
Muhtarım tamamdır dursun de dedi.
Neye he dedi?
E satacakmış işte. Geçen hafta mırın kırın ediyordu ama şimdi parayı duyunca...
Teessüf ederim sana Ali. Ha bu yarım akıllı Cavit bile benden daha çok şey biliyor öyle mi?
Yahu hanım ne dedim? Ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi dedim. Demedim mi?
Ne dedin, ne dedin? Bula bula Hayriye'nin arazisini mi bulmuş talip olacak?
He, kaburayı sat bana demiş.
O bahçenin yarısı benimdir da. Vadide kalacağı yetmedi. Bir de bizim baba toprağını mundar edecek he mi?
Vallahi artık adına ne dersen.
Yok artık. Olmaz öyle şey. Kalamaz burada.
Dur bacım bir dur da aşırı gitme. Köyün bütün nüfusu senden sorulacak değil ha. Zaten ettik bir ayıp.
Sen de ayıp ettik deyip durma Vesile. Ya, bir güzellik yapayım, arayı ısıttırayım diyorum, olmuyor işte. Ya sevemedim gitti. O da zorla üstüme geliyor.
İşte minibüste başkalarıyla konuşurken babam hiç yumuşamadı Ali İhsan amca. Hiç taviz vermeden duvarı çekti oturdu. Ne yapacağımı şaşırdım. Ya insan bir merak eder. Oğlum bunca zaman ne yaptı, ne yaşadı?
Hayati haklıdır.
Ben babamın iznini almadan onu çiğneyip gitmek istemedim ki. Kendisi bu hale getirdi her şeyi. Ali İhsan amca sen Gülben'in bir nevi babasısın. Hiçbir zaman onun önünü kesmedin. Ona güvendin, okumaya gönderdin. Şimdi ataması çıksa belki yine gidecek göreve. Bir de babamın Gonca'ya yaptığına bak. Bana vuramadığı kilidi arkamdan kardeşime vurmuş.
Orhan haklıdır.
Dayı sen de iyice Nasrettin Hoca gibi oldun ha.
Sen de haklısın Gülben. Orhan'ı severim, Hayati'yi de severim. Hal böyle olunca insan Nasrettin Hoca da olur, <laughs> Aziz Nesin de olur.
Ben babamdan bir şey istemiyorum. Ama o ille de kendisinden özür dilememi bekliyor. Halbuki babamın özür dilemesi lazım burada.
Bak Orhan, mantığın doğrudur. Ama sen İngiltere'de batılı olmuşsun. Burası batı değil. Doğu hiç değil.
Burası Karadeniz uşağım, Karadeniz.
Tamam, anlıyorum. Ben sadece konuşalım, birbirimizi anlayalım istiyorum babamla.
Orhan'ım, bu işlerin akılla mantıkla hiç alakası yok. Babanın burası yüreği yanıyor. Bu yangını söndürecek çareler arıyor.
Evet. Aynı orman yangını gibi.
Hem de ne yangın.
Tek bir ağacın alevi büyümesin diye etrafındaki bütün ağaçları yakıp yıkıyor babama.
Ula Hayati, ula Hayati. Kot kafa.